Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Elvin'cim?
Seninle Toca Life çekiyoruz.
Evet ve başlamadan önce arkadaşlar videomuza like atıp
Abone olmayı unutmayın.
bizi takip etmeyi unutmayın. Ve hazırsanız oyunumuza başlayalım.
Evet.
Ya. Hemen üstümü giyineyim. Tamam. Okula gideceğim bugün de. Ama ilk yemek yapacağız. Ben de üstümü giyeyim. Tamamdır ve hazırsınız. Ne oldu ya? Beni neden uyandırmadın abla? Kardeşim beni neden uyandırmadınız? Var ya, benim de rüyamda öyle bir kötü rüya gördüm ki. Okula siz beni zorla götürüyordunuz. Öyle bir kötü rüyaydı ki. Öyle değil mi? Efekan. Sen de ablan gibi olunca okula gideceksin. Okuma yazmayı öğrenmek için. Ama ben okuma yazmayı biliyorum. A, B, C, D, B. Hayır, bilmiyorsun. Bir tek onları söylemeyi biliyorsun. Ve kim giymedi? Ben unuttum tabii ki de yine. Ben de tamam. Ben de tişörtümü giyip sonra belki gösteriye falan gitmek isteyim. Hop. Hop. Ya çantam nerede? Arkadaşlar en son bu kızın çantası neredeydi? Yorumlara yazın.
Vallahi bulamıyorum. Elvin nereye gideyim yemek? Da da dam. Yemekhanesi biraz şöyle olsun ya arkadaşlar. Biraz da açık olsun. Arkadaşlar burada böyle bir yer var. Kek, donut, pizzacı. Böyle bir şey var. Bir de burası var. Ve hazırsınız. Gelsin karakterlerimiz. 4 kişi bir yer bulacağız arkadaşlar. 3 4 kişi. Bu arada anne baba oturacak. 2 kişi. Bu da 2 kişi oturacak arkadaşlar. Bu arada da bebiş de oturacak. Birisi çoğusu. Bu buraya oturdu. Bizim öbür diğer nerede? Bu da buraya. Tamam. Abla kardeş de bunlar da 3 kişi ikiye otursun. Dur ablam. Bekle burayı birisi toplamamış sahibi.
Şimdi arkadaşlar burası tertemiz. Tertemiz. Tamam. Şimdi yemek ısmarlayacak arkadaşlar. Bir tane bunu alabilir miyim? Tabii ki de. Kardeşim. Bana om nom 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 nom. Bekle ben size bir tane yemekler ısmarlayayım. Al bu sana. Da bana. Nom nom nom. Çocuklar da hamburger. Hamburger. Nom nom. Nom nom. Ya dur ya, ben de çok, çok şey bir hamburger alayım bari. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu arıyorlar ve hamburger alacaklar bize. Birine de arkadaşlar tamam.
Teyze alın bu size. Nom nom. Teyze alın bu da size. Tamam da ablacığım, gideceğiz birazdan. Günaydın. Demeyi unuttum ama özür dilerim. Hadi gelin gideyim. Arkadaşlar çantayı bulamadım, yardım edin. En son neredeydi yorumlara yazın arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Diğer çocuk nerede ya? Arkadaşlar çocuğu kaybettik. Aa, çocuk nerede? Arkadaşlar çocuk en son neredeydi bir söyleyin. Yorumlara yazın. Çocuk en son neredeydi sizce? Arkadaşlar bulamıyorum ya çocuğu.
Şimdi çöpe atılıyor mu? Atamıyor. Burada da yok. Burada da yok. Sizce nereye gitmiş abi arkadaşlar? Bulamadım. En iyisi gideyim. Ah, sonunda buldum ya. Arkadaşlar ben nasıl görmez onu? Göremedim hiç ya. Hiç göremedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Dım dım. Evet arkadaşlar, bugün çocuk öğretmenler izinli ve güzel yerlere gideyim. Ve hokus hokus abrakadabra 1 2 3 hop. Şuradan bari çanta bulamıyorum ya. Arkadaşlar şimdi bir çanta bulacağız. Biraz çanta bulalım. Bulamıyorum arkadaşlar, çanta nerede? Sizce? Bu da eve gidecek.
Gidecekler ben ayıracağım ha. Arkadaşlar bizim eve gidecek. Oh! Sonunda şu renkli çantamızı bulduk. Artık renkli arkadaşlar bu çantamız. Ah bir de kalem olmalı. Kalemlik. Kalemlik ol. Arkadaşlar bakın içinden çıkıyor bunlar. Kitap galiba yukarıda kaldı. Arkadaşlar şu suluğumuzu da alalım bunu. Defter arıyor. Bu ne acaba? Tatlı. Tatlıymış. Bu varmış arkadaşlar. Deniz kızı elbisesi. Aşağıya gideyim, güzel bir şey oldu. Ya abo, ben bu çantayı nasıl buraya koymuş olabilirim? Ben koymadım arkadaşlar. Bu yok vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Arkadaşlar okula gidiyor şimdi bunlar. Arkadaşlar varıyoruz. Çok kolay. Hemen şöyle yaptım arkadaşlar. Aa bu ocak olmuş. Atarım şu maskesi böyle. Çıkarım. Burası yanlış yermiş arkadaşlar. Ve hazırsınız. Kütüphaneye gidelim.
Hı. Tamamdır. Hı. Kızım birini de arkadaşına verirsin. Tamam anne. Hı. Hı. Teşekkür ederim arkadaşım. Yuhu, aldım. Benim de bir çantam oldu. Hı. Kitapları katayım var. Arkadaşlar, okuma yazmamız için güzel okuma yazmayı öğrenirsek öğretmen bize ders verdi mi kendimiz de A, B, C yazabiliyoruz. Yazabiliriz. Öğretmeni dinlemezsek güzel yapamayız. Ve öyle güzel öğretmeni çok iyi dinlerseniz öğretmen size birinci olursunuz. Katalım burada. Tamamdır. Ben de elime bir tane kitap alayım. Aa, ne yapmış ya bu da? O, A, L, M. Tamam. Tamamdır. Class hop.
Arkadaşlar bakın. Bakın bu ne yaptı? <laughs> Pıt yaptı. Kartaya basıyorsunuz, pıt yapıyor. Gördünüz mü? Tamam, bittiğine göre çantama koyabilirim. Ay benim de bitti. Ben de çantama koyabilirim. Kütüphane bitmiştir. Herkes kitapları katsın, evlere dağılsın. O bence de. Artık. Ay çok susuz. Suyumu bulayım bari. Arkadaşlar çantası şimdiden dapdağın olmuş. Toplamak zorundayım yine. Hayır. Atın. İçeyim bari suyumu. Tamam. Kitabı da koyayım buraya. Gidebilirim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.